Evet, BBN Türkiye ekranlarında Tüketici Dostu. Merhaba sevgili tüketiciler. Evet, tüketicinin bir dosta ihtiyacı var. Tüketicinin rakibi çok. Tüketicinin ayağını kaydırmak isteyen çok. Tüketiciye tuzak kurmak isteyen çok. Sırada bir sürü gönüllü var. Sağınız, solunuz, her tarafınız mayınlarla döşeli. Her tarafta sizi kandırmak için, sizin lüzumsuz yere paranızı almak için ya da gereğinden daha fazla paranızı almak için uğraşan bir sürü satıcı var, sağlayıcı var, hizmet veren var. Bunun karşılığında da tüketicinin bir dostunun olması gerekiyor. Bu kamu kurumlarında bazı birimlerle, yasalarda özel yasalarla, mahkemelerde tüketiciyi korumaya dönük kararlarla ve tabii ki ekranlarımızdan sivil toplum örgütlerinin bu mücadelelerine, bu çağrılarına destek veren televizyonlardan ki BBN Türk Haber ve tüketici dostu olarak belki de gündemin en başında yerini alacaktır. Bundan sonraki yayınlarıyla da birlikte. Şimdi neden bizim bir tüketici olarak dosta ihtiyacımız var? Neden bizi korumalı tüketicinin dostu? Neden bizi bilinçlendirmeli, bilgilendirmeli? Çünkü yaptığımız hatalar sadece fazla para harcamamızı sağlamıyor, vaktimizi de alıyor. Hatta huzurumuzu da alıyor. Hani bizim en çok huzura ihtiyacımız var. İnsanın rahat yaşaması, doğru düşünmesi için huzurlu olması gerekir ama eğer bir hata yaparsak, yanlış harcama yaparsak, vaktimizi yanlış değerlendirirsek ne yapıyoruz? Bir sürü sıkıntıya giriyoruz. Huzurumuz kaçıyor. Huzurumuz kaçtığı zaman da daha çok yanlış yapıyoruz. Tüketici dolandırılıyor, tüketici kandırılıyor. Tüketici peki bu durumlarda ne yapması gerekir? Hakkını araması gerekir. Hakkını araması için altyapı var mı? Var. Özel yasası çıkmış tüketicinin. Tüketiciyi korumak için mahkemelerden önce kaymakamlıklarda ve ticaret il müdürlüklerinde bir birim oluşturulmuş ve denmiş ki tüketici buraya ücretsiz başvurabilir. Bu çok güzel bir imkan. Hani adliyeye gitmeden daha resmi yerler, daha sıkıcı yerler. Hani adliyenin duvarı hakikaten soğuk. İnsanlar oraya girmekten biraz çekinirler, tereddüt ederler ama kaymakamlığa kaymakamlıktır. Halkın rahat rahat girip çıktığı yer. Oraya gidip hakkımızı arayabiliriz. Ücret de vermemize gerek yok. Ama tabii yapmamız gereken bazı şeyler var. Uymamız gereken kurallar var. Dikkat etmemiz gereken hususlar var. İşte bunlara dikkat edersek hakkımızı aramış oluruz. Türkiye'de hak arama oranının çok düşük olduğunu biliyoruz. Hani adeta %10 bile değil neredeyse. 100 kişi kandırılıyor ama 10 kişi hakkını aramaya teşebbüs ediyor. Hakkını aramaya teşebbüs eden bu 10 kişinin de %20'si 30'u hakkını alamıyor. Hakem heyetlerinde son zamanlarda Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre %30'un üzerinde bir hak kaybı var. Yani %30-35 insan hakem heyetine başvuran Başvurusu reddedilerek gönderiliyor. Yani %10 başvuruyor. Bu %10'un da %65'i, yani 6,5 kişi. Yani Türkiye'de 7 bile olmamış bakın hakkını alan. Kandırılıyor ama hakkını almak için müracaat ettiğinde 6 kişi, 7 kişi hakkını ancak alabiliyor. Tabii burada bizim eksikliklerimiz de var. Tüketici olarak başvururken yanlış başvuruyoruz. Neye dikkat etmemiz gerekir? Hakem heyetleri nerede? Parasal sınırlar neler? O parasal sınırlara göre nerelere müracaat edeceğiz ve hangi evraklarla müracaat edeceğiz? Şimdi biz bir çabaya giriyoruz, bir uğraşa giriyoruz. Tabii karşımıza bizim sevimsiz bürokrasimiz de çıkıyor. Bürokrasi biliyorsunuz oradaki kişiye göre değişir dedik. Hani devleti temsil eden insanlar devleti ya iyi yaparlar, işte vatandaş der ki Allah razı olsun, Allah devlete zeval vermesin der. Oradaki kişiye göre bazen de işte lanet okur gider. Böyle devlet olur mu der. Biz burada bürokrasiyi tabii ki uyaracağız. Bürokratların görevleri bu. Ama yasalar ortada. Bizim de dikkat etmemiz gereken hususlar var. Biz kendimiz doğrular yapalım. Biz kendimiz bize fayda sağlayacak şekilde çalışmamızı, müracaatımızı yapalım da eğer karşı taraf işini düzgün yapmazsa onlara dönük eleştirilerimizi de tabii ki gerçekleştiririz. Uyarılarımızı yaparız. Eğer uyarı yetmiyorsa yasal yollara başvururuz. Mesela nedir o yasal yollar? Onu da belki ileriki dönemlerde işleriz. Tüketicinin, vatandaşın Türkiye'de bir dilekçe hakkı vardır. Başvuru hakkı. Bu hakkı kimse engelleyemez. Bu hakkı engellemek hapis cezasıyla sizi cezalandırmaya sonuçlandırır. Eğer hani biz hakkımızı bilirsek, karşı tarafa da bunu hatırlatırsak, karşı taraf da bunu biliyorsa tabii ki işimiz kolaylıkla yürür. Hakem heyetlerine başvuru da bir dilekçeyle olur. Ve o dilekçeyi bile devlet şöyle bir güzellik sunmuş bize. Diyor ki sakın kendiniz bir kağıda yazıp getirmeyin. Biz sizin için hazır dilekçeler orada bulunduruyoruz. Oraya geldiğinizde kaymakamlığa isteyin dilekçenizi, matbu, orayı doldurun ve altını imzalayıp verin. Bilgilerinizi doğru verin. Fakat sadece o dilekçe yetmiyor tabii ki. Ekinde bazı belgelerimizin olması gerekiyor. Şimdi biz tüketici hakem heyetlerine başvururken ifadeler geçerli değil. Yani ben anlatırım, benim anlattığım gibi derseniz o sonuç itibariyle size fayda sağlamaz. Tam tersi zarar sağlar. Oraya bazı belgeler sunmak gerekiyor. Yapmış olduğumuz işlem her neyse, bir sözleşme imzalamışızdır, bir alışveriş yapmışızdır, bir hizmet almışızdır, fark etmez. Mutlaka bir belgesi vardır. Nedir o belgeler? Bir sözleşme imzalanmışsa bir sözleşmenin olması gerekir, değil mi? Ama bizim en büyük eksikliklerimizden biri nedir? Sözleşmeleri imzaya atarız ve öyle bir imza atarız ki biz <laughs> ülkede çoğunluk olarak sanki hayranlarımıza imza dağıtıyoruz. Atarız orada bırakırız, atarız orada bırakırız.
Ya hayır bakın, yani bizden imzayı bizi sevdikleri için, biz ünlü olduğumuz için istemiyorlar. Bizi bir borç altına sokuyorlar. Bir taahhüdün altına imza atıyoruz biz. Bu bizim ömür boyu karşımıza çıkar. İmzayı biz atmışsak orada yazan şartlara bizim her zaman için uymamız gerekir. Uymazsak ne olur? Bizi mahkemeye verirler. Onlar uymazsa ne olur? Bizim adliye yollara başvurmamız gerekir. İşte başta hakem heyeti olmak üzere tüketici mahkemesi ya da diğer mahkemeler. Ama bunun için sözleşmeyi almamız gerekir. Bakın her sözleşmenin en son maddesi şöyledir. Bunu yıllardır söylüyorum ama çok az mesafe kat ettik. Bunun istatistiklerini yapıyoruz ara ara. Hani acaba bizim anlattıklarımız, bizim uyarılarımız ne kadar insanda makes buluyor, ne kadarı buna uymaya başlıyor diye ara ara istatistik yapıyoruz. Fakat emin olun böyle kaplumbağa hızıyla gidiyoruz. Hani gönül istiyor ki tavşan gibi, tazı gibi gitsin ve Türkiye'nin %70'i 80'i hakkını bilsin, arasın. Bu sefer karşıdakiler düzelmek zorunda zaten. İstese de, bakın ne kadar istese de size tuzak kuramaz. Çünkü karşıdaki tüketici bilinçli, hakkını biliyor, arıyor. Buradan vazgeçecektir ama biz ne yapıyoruz? İmzayı atıyoruz, bırakıyoruz orada. Daha sonra bir eksiklik, bir yanlışlık, bir hata oluyor. Şimdi bu hatadan sonra biz sözleşme maddelerine bakıp da acaba satıcı ya da sağlayıcı bu şartlardan birine uymuş mu, uymamış mı diye bakamıyoruz. Niye bakamıyoruz? Çünkü sözleşme elimizde yok. İmzayı atıyoruz, bırakıyoruz orada. Her sözleşmenin son maddesinde ne yazıyordu? Okudum, imzaladım ve bir nüshasını elden teslim aldım. Bakın bankaya gidiyoruz. İnternet servis sağlayıcılarına gidiyoruz. Telekomünikasyon şirketlerine gidiyoruz. Bir şeyler tatil rezervasyonu için gidiyoruz ya da sözleşmesi için paket tur tatil vesaire. Hepsine bir sözleşme imza atıyoruz. Her sözleşmenin altında en son maddede bu yazıyor. Bir nüshasını elden aldım. Soruyorum. Aldın mı? Yok, almadım. Niye? Vermediler. <laughs> Şimdi bakın bu artık bitmeli. Bak 21. yüzyıla girdik. 2020'yi bitirmek üzereyiz. Yani dünya, gelişmiş ülkeler artık bu sorunları konuşmuyor bile. Çünkü bu sorunlar yaşanmıyor orada. Yani satıcı bir sözleşme imzaladığı zaman bir tüketiciye bir nüshasını hemen veriyor zaten. Bakın veriyor. Velev ki unuttu. Şaşırdı. O an işte dalgınlığına geldi, unuttu. Tüketici diyor ki bir nüshasını bana vermeniz lazım. Hemen özür diliyorlar, fotokopisini çekip veriyorlar. Ya da iki nüsha imzalanıyor, bir nüshası tüketicide kalıyor. Bizim burada maalesef böyle değil. Satıcı sözleşmeyi vermemek için çırpınıyor adeta. O son maddeyi yazmak zorunda kanunen. Ama işte bakın bir de verdiğini ispat etmiş oluyor, biliyor musunuz? Hani biz onu şikayet ettiğimizde siz bu sözleşmenin bir nüshasını neden tüketiciye vermediniz dediğimizde hayır diyor, verdim, bakın altına imzayı attı aldım diye. Evet, şimdi bunu biliyoruz, bunu yapıyorlar ama veriyorlar mı, vermiyorlar. Niye? İşte ya kağıt israfı olmasın diye vermiyorlar ya da tüketici bunu okur okur başımıza bela olur diye vermiyorlar. Ama biz ne yapacağız? Satıcı bizim başımıza bela olmasın. Eğer bir sıkıntı çıkarmışsa bize, biz haklarımızı bilelim ki Ona göre davranalım, hakkımızı arayalım diye bizim istememiz ve onu özellikle takip etmemiz lazım. Hayatımızda kaç defa sözleşme imzalayacağız? İşte bankadan kredi aldık, işte 3 sene sonra bir daha aldık. Hadi 5 sene sonra bir daha, hadi 8 sene sonra 4, hadi 5 kredi aldık. Bir de araç aldık 6. Kaç tane telefon alacağız? 3 tane telefon aldık, 9. Bakın elektrik kaç tane alacağız? 1, değil mi? Başka elektrik alternatifimiz yok. 10. Su, doğalgaz, işte tatil, işte diyelim ki 2 senede bir tatile gidiyoruz. Bakın hayatımız boyunca 50 tane sözleşme imzalarız ya da imzalamayız. 50 sözleşmenin kaplayacağı yer bir çekmecenin onda biri kadardır. Onda biri kadar. Zaten biliyorsunuz sayfalar büyük, arkalı önlü ve küçük küçük yazılarla çok fazla yer tutmaz. Onları bir kenara koyalım. Bakın gün gelir, lazım olur. Şimdi tüketici hakem heyetlerine başvuruda hani bir zaman aşımı, bana en çok soru budur. İşte biz 6 ay önce ya da geçen sene bir sorun yaşamıştık. Ya işte o ara bir cenazemiz oldu ya da çok yoğunduk, telaşeyle unuttuk, sıkıntılıydık. Şimdi bu hakkımız geçti mi diye hep sorulur bu bana. İşte 6 ay önce, 1 yıl önce, 2 yıl önce, 3 yıl önce fark etmez. Şimdi bizim eğer şunu bilirsek içimiz rahat olur. Karşı taraf da bunu bilirse hep tedirgin olur. Bakın bunu bildiğimizi bilmeleri lazım. Fakat karşı taraf da ölçüyor sürekli. 100 kişiye diyorum bakın sıkıntılı bir ürün satıyor ya da hizmet satıyor. Sadece onu geri dönüş yapıyor. 90'ı asla dönüş yapmıyor Türkiye'de nedense. Ya çok zenginiz, hani bir de böyle Külhan Bey olmak var ya, kuyruğu dik tutmak da denir ona. Hani bir zarara uğruyor tüketici. Diyelim ki 300 lira. Diyorum ki ya işte bak şöyle şöyle yap, başvuruda bulun, o 300 liranı geri al. Ya 300 lira için kim uğraşacak? Şimdi bunu söyleyen kişi <laughs> hani belki de o 300 lira için 10 gün çalışıyor, 5 gün çalışıyor. Yani bir zaman alıyor. Fakat kuyruğu dik tutuyor. Ya 300 lira niye boşu boşuna gitsin? Sen bunu alışkanlık haline getirirsen yarın 500 liraya, yarın 800 liraya, ertesi gün 10.000 liraya tenezzül etmezsin. Bakın görüyor musunuz neler gidiyor? Bunu karşı taraf çok iyi biliyor. Diyor ki ben kandırdıkça kandırayım, önemli değil. Nasıl olsa 90'ı gelmiyor, almıyor, istemiyor. Onu istiyor, onunla versem ne olur ki diyor. 90 kişi. İşte o 10 kişi götürür onu da diyelim ki zararıyla beraber 80 kişinin fazla ödediği para satıcılara ve sağlayıcılara kalıyor. Bunun için adamlar bakın danışmanlar tutuyorlar, hukukçular tutuyorlar, müşavirleri var, CEO'ları var. Bunu araştıran özellikle elemanları var. Ve bundan para kazanmanın ne kadar güzel bir kazanç olduğunu çok iyi biliyorlar. Çünkü ürünü satıyorlar, zaten bir kar oranı var, kar ediyorlar. Bakın kar ediyorlar. Artı hiç hesapta olmayan karları var. Yani bununla alakalı çok ciddi örnekler de var. Zamanı geldikçe belgeleriyle beraber, örnekleriyle sizlerle paylaşacağız bunu ama hepimizin de bildiği, yalnız bunu çok dile getirmediğimiz, sanki bir hak arayışına düşersek böyle kötü bir şeymiş gibi, biz işte küçülüyormuşuz gibi, itibarımız sarsılırmış gibi bir hal oluyor. Halbuki tam tersi bakın. Bunun lirayla bir alakası yok.
Bana 1 liralık saygısızlık yapılmış, 1 milyon liralık saygı fark eder mi? Bana saygısızlık yapılıyor. Ve ben benim itibarımın peşine düşmeliyim. Benim hakkımın yenmesine karşı çıkmalıyım. Bakın bu bilinç bu ülkeyi düzeltir. Asla bir kavga değil bu. Asla bir arsızlık da değil. Ülkeyi düzeltecek bir formül bu. Satıcılar ve sağlayıcılar tüketicinin hak arama bilinci arttıkça düzelecekler. Bununla ilgili örnekler vermiştim daha önce biliyorsunuz. Hakem heyetlerinde daha önce bilirkişi ve tebligat ücretleri sadece devlet tarafından ödenirdi. Yani milletin parasıyla ödenirdi. Satıcı haksız bile olsa, bakın satıcı haksızlık yapmış. Buna rağmen bilirkişi ve tebligat ücretleri milletin kesesinden ödenirdi. Biz buna itiraz ettik, dedik ki niye böyle oluyor? Satıcı haksız, satıcı ödesin bunu. Yani sadece işte 3 sene önce bir ürün satmış 1000 liraya. Sonra o üründe problem çıkmış. Bilirkişiydi, hakem heyetiydi, tüketici mahkemesi derken 3 sene geçmiş aradan. Ve 3 sene sonra mahkeme diyor ki satıcıya o 1000 lirayı tüketiciye geri ver. Hayda ya adam 3 sene paramı kullanmış. Ben rezil olmuşum bu malla. 3 senedir sıkıntılı bu mal. Niye ben 3 sene önceki parayı alıyorum ki bakın. Biz dedik ki tamam yasal faiziyle müracaat edip isteyebilir tüketici, o ayrı. Fakat tebligat ve bilirkişi ücretlerini haksız olan satıcı ödemelidir dedik. Ve bu karar çıktı ve o zamandan beri uygulanıyor. Bunun faydasını ben gördüm. Hani bazı satıcılar bana bunu çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Vallahi biz bundan bir şey anlamadık. Bir ürün sattık. Hakem heyeti karar vermiş 6 ay sonra, 1 yıl sonra neyse. Ben ürünü sattığım bedelin daha üzerine bir para ödedim. Ha bak gördün mü? Bir daha bunu yapmaz işte o. Yani 1, 2, 3, 5 derken zarar ettiğini anlar ve bir daha yapmaz. Bizim bunun yolunu açmamızın yolu da bakın sadece yapmış olduğumuz alışverişlerdeki belgeleri saklamak ve onu takip etmekten geçiyor. Yasa bize çok güzel haklar vermiş. Bakın demiş ki mesela almış olduğunuz ürün ilk 6 ay içerisinde imalattan kaynaklı bir problem çıkartır ise o ürünü iade ve değiştirme hakkına sahipsiniz. Hatta bedel indirimi hakkına bile sahipsiniz. Diyelim ki ücretsiz tamiri istemiyorsunuz. Neden? Ben sıfır bir ürün aldım. Niye tamir edilecek ve ikinci el olacak ki ürünüm? Ben sıfır ürün aldım. Onun bedelini verdim. O zaman tamir istemiyorum. Ben ya bedel indirimi yapılsın, neyse işte %10, 15, 20 anlaşmaya göre ya da değişim paramı versinler. Bunlar bizim isteğimiz. Kanun bize böyle bir hak vermiş. Hatta 6 aydan sonra diyelim ki ikinci bir arızayı verdi yine. Bakın yine değişim ve iade hakkımız var. 2 yıllık garanti süresi içerisinde. 1 yıl içerisinde ikinci arızayı verdiğinde yine aynı şey gerçekleşiyor. Bakın böyle haklarımız var. Ve Türkiye'de almış olduğumuz ürünlerin aldıktan 2 sene sonraya kadar hiç bozulmadığına şahit oldunuz mu? Çok azdır. Yani çok az. %10 ürün belki 2 yıl garanti süresi içerisinde bozulmaz ama %90'ı mutlaka bir hata verir. Mutlaka. Niye? Çünkü bizim imalatta da çok düzgün olmadığımızı biz biliyoruz maalesef. Maldan kaçırma değil mi? İşçilikten kaçınma, servisten kaçınma hepsi bizde mevcut. Bunları bitirmenin yolu da aslında bizim hakkımızı aramamızdan geçiyor. Biz eğer o hakkımızı ararsak karşı taraf İlla ki ben zarar ediyorum, aman ha diyecek ve düzgün üretmeye başlayacak. Düzgün satmaya başlayacak. Malının arkasında duracak, müşteri memnuniyeti oluşturacak. Ben öyle müşteriler biliyorum ki hani servis ve satıcının tatlı dili yüzünden 8 defa tamir ettirmiş ama hakem heyetine başvurmamış. Halbuki başvursa değişecek ürün ya da parasını alacak bakın. Ama yok diyor. Çok iyi insanlar. Ben ne zaman arasam geliyorlar, yapıyorlar. İşte götürüyorlar malımı, ertesi gün getiriyorlar. Bakın ne kadar güzel değil mi? Müşteri memnuniyeti. Hani tatlı dil haklı olan müşteriyi bile durdurabiliyor bakın. Tüketiciyi durdurabiliyor, hakem heyetine göndermiyor. Hani yılanı deliğinden çıkarıyor diyelim de. Bize böyle muamele edilirse tamam amenna, o tüketicinin tercihi. Fakat bize böyle muamele edilmedi. Yasada bize bir hak vermiş. Bu hakkımızı aramanın bir mahsuru var mı? Ayıp mı? Bu değil. Yasal hakkımız bu bizim. Hakem heyetine başvururken iki türlü başvuruluyor. Bir, bizzat gidip kaymakamlığa ya da ticaret il müdürlüğüne, o da rakamsal sınır. Yani hakem heyetlerine başvuru rakamsal sınırı 10.390 lira. 10.390 liraya kadar hakem heyetlerine başvurabiliyoruz. Fakat 10.390 lira ve üzerindeki sorunlarda tüketici mahkemesine gitmek zorundayız. O zaman o miktara kadar tüketici hakem heyetine gidiyoruz. Peki nasıl gideceğiz? Bir, bizzat kaymakamlık ya da ticaret il müdürlüğüne ya da internetten başvuru. Böyle de bir imkan tanımış devlet. Demiş ki oraya kadar gitmenize gerek yok, internetten başvurabilirsiniz. Şimdi tamam, internetten başvuralım. Güzel ama ben onu çok tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü evrak yüklemek ya da diğer bilgileri yüklemek sıkıntılı olabiliyor. Yükleyen kişi yükleyemiyor, tüketici, ya da karşıdaki bunu anlayamıyor. Yani herkes şu anda bilgisayarı çok iyi kullanıyor diye bir şey yok. Hayatımıza yeni girdi. İşte 18-20 yaşına kadarki gençler çok iyi kullanıyorlar ama üzerlerindekiler de eksiklikler var. Yani bu memurlar için çok daha fazla. Çünkü memurlar biliyorsunuz daktilo kullanıyorlardı ya da hiç bilgisayar yoktu. Şimdi önlerine bilgisayar kondu. Nasıl adapte olacaklar? Zor. Hiç riske atmayalım diyorum. Yani en azından bir 8-10 sene daha Türkiye'de tüketici haklarını internetten başvuru yanlışlarla dolu olacak. Onun için bence biraz uğraşalım, biraz zaman harcayalım ama hakkımızı daha doğru bir şekilde arayalım. Hakem heyetine gittiğimizde nasıl avantajlarımız var? Oradaki kişi dilekçeyi verecek, dolduracağız. Sonra belgeleri isteyecek. Belgeleri önüne koyacağız. Eksiğimiz varsa oradaki bizi uyaracak belki. Bir insan evladı ise o raportör diyecek ki ya bakın şöyle bir eksiğiniz var, şunu değiştirin ya da şunun aslını alın gelin ya da şu belgeyi de getirin diyecek. Biz hemen o belgeyi de getireceğiz ve ne olacak? Eksiksiz olarak başvurmuş olacağız. Hakkımızı alacağız. Ama eksik başvurursak ne oluyor? 3 ay sonra size karar gidiyor. Tüketicinin talebinin reddine. Niye? Evrak eksikliği yüzünden. Hayda. Şimdi bu sefer ne oluyor tüketici? Ya ben git diyor uğraşmayayım diyor. Bana kimse hakkımı vermez. Yani böyle bir ümitsizliğe kapılıyor. Halbuki bir hata var orada. Ne? Belge eksikliği. Hani belgem tam, hakem heyetleri yanlış karar veriyor mu? Veriyor, o da var maalesef. Biz o hakem heyetleriyle de uğraşıyoruz ama biz işimizi bir düzgün yapalım, sonrasını karşı taraf eleştirmeye bırakalım.
Biz o belgeleri internetten başvurup eksik verdiğimizde, internet olduğu için oradaki raportör sizi arar, aramaz. O insanlığına kalmış diyorum ya. Aramak zorunda değil. Siz belgeleri tam olarak sunmamışsanız diyecek ki eksik başvuru reddine. Suçlu mu? Suçlu değil. Ama bakın bizzat giderseniz daha rahat diyorum, bakın hakkınızı alabilirsiniz. Orada sizi uyarabilir, belgeleri falan vesaire koyabiliriz. Bunu lütfen hani eğer etrafımızda sorun yaşamış tüketiciler varsa ki yaşayacaklar en azından, ne yapacağız? Uyaracağız. Diyeceğiz ki sakın internetten başvurmayın. Gidin belgelerinizle beraber hakem heyetine bizzat başvurun. Orada dilekçeyi doldurun. Eksiğiniz varsa oradakiler size söyler, tekrar götürme şansınız var. Dosyaya eklenir. Bakın çok basit. Bu aşamaları geçtik diyelim ve buna rağmen diyelim ki tüketici hakem heyeti bizim talebimizi reddetti. Ya da bizim talebimizi kabul etti, satıcının talebini reddetti. Satıcıyı suçlu buldu. Hakem heyeti karar verdikten sonra iş bitiyor mu? Şöyle bitiyor. 15 gün boyunca eğer bir taraf itiraz etmezse karar kesinleşiyor. Hakem heyetinin kararı ve mahkeme kararı gibi oluyor. Şimdi biz haklı çıkmışsak, satıcı itiraz etmişse satıcının itirazı üzerine tüketici mahkemesinde dava görülmeye başlar. Bu bizim icramızı engellemez. Yani biz haklı çıktığımızda tüketici hakem heyeti kararı bizi haklı bulmuşsa biz o bedeli satıcıdan icra ile alabiliriz. Mahkeme devam eder. Mahkeme icrayı engellemez. O devam eder, ayrı mevzu ama biz icra ile alacağımızı alabiliriz. Fakat diyelim ki bizi haksız bulduğu hakem heyeti, mahkemeye bizim gitme hakkımız var. Şimdi tüketici mahkemesinin son merci olması için karar tebliğ edildikten sonra 15 gün içerisinde iki taraftan birinin itiraz etmemesi lazım. İtiraz etmediğinde karar kesinleşiyor. Fakat bir taraf itiraz etmişse 15 gün içerisinde bu da tüketici mahkemesine gidilecek, evrak servisine, mahkemenin evrağına, kalemine, orada itirazımız, hakem heyeti kararına itiraz olarak dilekçemizi yazıp dosyamızı vereceğiz mahkemeye. Sonra hakim gerek görürse duruşma, gerek görmezse duruşma yapmadan kararını verecek. Hakem heyetleri ve tüketici mahkemeleri çoğunlukla belgeye dayanır zaten. Yani şahitleri bir dinleyeyim, hele bir şahitler gelsin, şahidin var mı, şahidin yoksa olmaz falan, bunlar yok. Belge, mahkeme de belgeye bakacak, hakem heyeti de belgeye bakacak. Ha, en fazla bilirkişiye sorulacak. Yani konu teknik bir konuysa, incelenmesi gereken bir ürünse bilirkişiye sorulacak ve bilirkişinin verdiği rapora göre de hakem heyeti ya da mahkeme karar verecek. Şimdi orada belge olmadığı zaman mahkeme de sizi reddedecek. Yani belgesiz gitmemek gerekiyor. O belgeleri de götürmek için ne yapmamız gerekiyor? Almamız ve saklamamız gerekiyor. Hani lüzumsuz o kadar şeyi saklıyoruz ama o bize lazım olacak belgeleri saklamıyoruz bir türlü. Hani zaman aşımı konusunda neydi? Bizim tüketici olarak herhangi bir mağduriyete uğramamız durumunda 10 sene içerisinde başvurma hakkımız var. Bakın 10 sene. Şu anda 2020'deyiz. 2011 yılının Ocak ayında, Şubat ayında, Mart ayında bir sorun yaşamışız. Bakın hala başvurma hakkımız var. Yani diyelim ki 2011 yılında bir kredi çekmişiz ve banka bizden haksız yere dosya ücreti almış. Ya da işte almaması gereken bir ücret almış. Ekspertiz ücretini almış, fazla almış. Bakın 9 sene sonra, 10 sene dolmadan 9 ay, 11 ay, 9 yıl 11 ay sonra bile başvurup hakkımızı alabiliriz. Yani hakem heyetinin kararının çıktığı tarih önemli değil, bizim başvuru tarihimiz önemli. İtiraz üzerine mahkemeye gideceğiz ya, mahkemede de belge gerekiyor dedik. Eğer bizim belgelerimiz varsa yasaya göre de zaten tüketici o belgelerden dolayı yasal hakları var ise şayet mahkeme lehine karar verecek. Fakat velev ki vermedi. Hani tüketicilerin en çok korkutulduğu, ürkütüldüğü, hakkını aramaktan vazgeçirildiği noktalardan birisi de bu. Hakem heyetine gittiğinde oradaki raportör ya da gitmeden birileri diyorlar ki aman ha mahkemeye gitme. Niye? Niye gitmesin? İşte bir de kaybedersen orada avukatlık ücreti falan ödersin, binlerce lira falan. Bir korku veriliyor. Değil mi? Ve tüketici de çoğunlukla vazgeçiyor. Yani %10 hakkını arayan var dedim ya bu ülkede. Bunun sebebi işte, sebeplerinden birisi de bu. Hakkını aramaya teşebbüs edemiyor. Niye? Çünkü karşı taraf güçlü diyor. Hani ben bir bankayla nasıl uğraşacağım? Onun bir sürü avukatı vardır. Banka zengin. Sanki hakimleri satın alacak banka. Yani adalet, işte yargı bağımsız değil mi? Yani hiç kimse yargıya, hakimlere baskı yapamaz. Para verip satın alamaz değil mi? Satmaz hakim kendisini. Çünkü adaleti temsil ediyor. Şimdi dolayısıyla karşıdakinin güçlü olmasından ziyade biz kanunlarda haklı olup olmadığımıza bakacağız. Mahkemeye itiraz ettiğimizde bizim verebileceğimiz parayı bir göz almamız lazım. Hani bizi korkutuyorlar ya, şu kadar avukatlık ücret ödersin, kaybedersin kesin falan. Hani eğer belgelerimiz var, yasal olarak da bir hakkımız varsa zaten kaybetmemiz mümkün değil. Velev ki kaybettik, işte hakem heyeti bize olumsuz cevap verdi. Mahkemede bu döner. Şimdi mahkemede kaybettiğimizi göze alıp hani ne vereceğiz, biz ne kaybedebiliriz göze aldığımız zaman daha rahat hareket edebiliyoruz. Mesela kaybettiğimizi göze alalım. Mevzu ne olsun? Bir telefon olsun. Yani 2000 liralık bir telefon sorun, uyuşmazlık bedeli 2000 lira. Biz bedel iadesi istemişiz ya da ürünün değişimini istemişiz. Fakat haksız çıkmışız. Mahkemede de haksız çıkmışız ve 2000 liralık ürün bizde kalmış. Ürün değişim ya da iade kabul edilmemiş. Davayı kaybetmişiz. Ne kadar öderiz? Şimdi tüketici mahkemeleri harçtan muaf. Fakat orada bir de gider avans alıyorlar. Hani onu da yıllardır söylüyoruz Adalet Bakanlığı'na da. Harçtan muafsak gider avansı ne? Adını değiştirdiler, gider avansı yaptılar. Yani madem harç almayacaksınız tüketiciden, niye gider avansı diye bir şey alıyorsunuz? Hani adına harç deyin de işte düzen bozulmasın. Yani orada da diğer mahkemelerde harç, fakat tüketici mahkemesinde gider avansı. Ha çok değil şükür, ona da şükredelim. Bir uyuşmazlıkta işte bizim ödeyeceğimiz miktar tüketici mahkemesine işte 150 lira, 200 lira. <clears throat> Bir bilirkişi gerekiyorsa o bilirkişi ücretini de ekstra olarak istiyorlar. O da 300 lira, 500 lira diyelim. Hani Burada bizim göze alacağımız rakam bu yaptığımız masraflar. Kazanırsak geri alıyoruz zaten. Velev ki kazanamadık, bu masraflarımız gitti. Bilirkişi yoksa, sadece evraklar üzerinden bakılacaksa zaten ödeyeceğimiz para 150 lira tüketici mahkemesinde. Bir de kaybettik avukatlık ücreti. Şimdi avukatlık ücreti deyince aklımıza binlerce lira geliyor değil mi? Evet, doğru. Normal mahkemelerde öyle. En az 2500 lira, 3000 lira, 4000 lira belki gider gider, yukarı doğru çıkar gider. Fakat tüketici mahkemesinde uyuşmazlık bedelinin %12'sidir. Yani 2000 liralık bir telefonda bizim ödeyeceğimiz para %10'u 200 lira, %12'si 240 lira para ödeyeceğiz. Bakın. Şimdi 240 lirayı avukata ödeyeceğiz, bir de avukatlık ücreti. O parayı ödemekten kaçarsak 2000 lirayı alamayacağız. Yani bozuk bir ürünü elimize tutmuş olacağız. Bunları göze aldıktan sonra 240 lira, yani ben 2000 lira alacağım, 240 lirayı niye göze almayayım değil mi? Yani 2000 lira almak için 240 lirayı gözden çıkartmam lazım. Kaldı ki belgeler üzerinde çok net olduğu için bir avukata tanıdığınız, bir tüketici derneğine, bize her şekilde ulaşabilirsiniz. Tüketiciler Birliği'nin sosyal medyasından, Tüketiciler Birliği'nin telefonlarından, her taraftan ulaşabilir. Bir sorarsınız, elimde şöyle bir belge var, şöyle bir sorun yaşadım, ben haklı mıyım, haksız mıyım? Hani bize genelde sorun olduktan sonra geliniyor ya, biz aslında hep sorun olmadan önce görüşmek isteriz. Ama şunlara dikkat edin, şunları alın, şunları almayın diye uyarıda bulunmak isteriz. Fakat sorundan sonra bize gelinir, tamam, en azından hakem heyetine başvurudan önce gelinsin. Bazen hakem heyetine başvurudan sonra gelinir. Mesela kaybetmiş, aleyhine karar çıkmış, mahkemede aleyhine karar çıkmış, ondan sonra geliniyor. Halbuki bizim o andan itibaren yapacağımız bir şey de kalmıyor. Hakem heyetine müracaattan sonra reddedilmişseniz tamam, tüketici mahkemesine gitmeden 15 gün içerisinde görüşebiliriz. Fakat tüketici mahkemesine de karar çıkmış, yani kesinleşmiş karar. Hakem heyetinin kararına tüketici mahkemesine itiraz edildiğinde son mercidir, daha üstü yoktur. Tüketici mahkemesinin verdiği karar kesindir. Fakat hani meselemiz 10.390 lira ve üzerinde bir mesele ise, uyuşmazlıksa tüketici mahkemesine ilk olarak başvurmak zorunda oluruz. Onun üzeri var. İşte bölge adliye mahkemeleri var, istinaf yolu açık. Oradan daha yukarıya çıkılabilir. Yani gidebileceğimiz kadar gidebiliriz, hakkımızı arayabiliriz. Fakat hani gidemediğimiz zaman yapacak bir şey kalmıyor. Yani son karar bitmiş, mahkeme karar vermiş, tekrar dava açmanız mümkün değil ve ona itiraz yolu da yok. İşte bu sıkıntıları yaşamamak, eyvah dememek için ne yapmamız gerekiyor? Alışverişteki bütün belgelerimizi saklamamız gerekiyor. Yasal haklarımız, yani bir ürün aldık işte, o ürünün ayıplı olması ile ilgili bir yasa maddesi var. Yani ayıracağımız vakit 2 dakika. Kafamız kalın diyelim 4 dakika. Çok daha kalın kafalıyız 6 dakika. Hiç mi anlamıyoruz ya, bir bilene sorarız şurada ne yazıyor deriz. Hani internetten her şeyi arayıp buluyoruz değil mi? Her şeyi arayıp buluyoruz. Yani bulunamayan bir şey kalmadı internette. Bu yasa da var. Ayıplı bir mal aldığımda bir sorun yaşamışsam bunun yasası nedir diye yazdığınızda Google'da çıkıyor zaten. Bak hemen karşınıza çıkıyor. Bunu okuyun. Anlamamışsanız birine sorun. Bize ulaşın ve Hata yapmayın. Yani boş yere paranızı, boş yere vaktinizi ve boş yere huzurunuzu kaçırmayın. Tüketici mahkemelerindeki avukatlık ücretiyle sizi korkutmasınlar ki ben 2000 lira dedim. Hani çok azdır, nadirdir yüksek miktarlardaki tüketici sorunları ama çoğunluk 1000 liranın altındaki sorunlardır. 500 liralık bir sorun için 60 lira avukatlık vekalet ücreti ödemek korkmayın lütfen. Yani hakkımızı arayalım, 60 lira ödemeyeceğim diye hakkımızı almaktan kaçıyoruz. Haklıyız aslında, başvursak kazanacağız ama yok, bizi caydırıyorlar. Zaten bir sürü engel var dedik etrafımızda. Bu engellerden birisi de avukatlık ücreti ödersiniz diye kaçmayın lütfen, hakkımızı arayalım. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.